Geçen videoda bunu yapmıştık. Evet. Şimdiki videoda TV Woman yapacağım. Kızlar için. Bu kızlar için. O zaman başlayalım. Ama like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bekliyorum. Sizi bekliyorum. Bakayım like attınız mı? Tamam. Like attınız, abone oldunuz. Geçebiliriz. Arkadaşlar, bu bize kalmıştı. Şöyle. Şunu dönüşeyim. Zaten kızlar için ya. Bir şey olmaz. Annemin hesabı. Şöyle sileyim. Arkadaşlar. Geleceğiz buraya. Şuraya TV Woman nasıl yazılıyor mu? TV Woman öyle yazın arkadaşlar. Sonra basın. Ve gelen kafalardan birini seçin işte. Size kalmış. Şunu seçin ya da. Arkadaşlar. Dur, geçen videodan kalan adımı sileyim. TV Woman yazacağım. Yaşı 35 yazacağım. Evet, bu TV Woman daha kolay. Sonra geleceğiz buradan. Şunu seçeceğiz. Yine arkadaşlar bunu seçeceğiz. Ve TV Woman. Evet arkadaşlar. Eğer G-Man istiyorsanız G-Man diyorum bak. Like atıp abone olmayı unutmayın.